Çok memnunum. İyiyim, sağ olun siz? Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Ne mutlu bana, çok teşekkür ederim.
Kıymetli misafirlerimiz, Sayın Bakanımız, biraz Doktor Mehmet Hilmi Güler salonumuza teşrif çalışmaları, gençliğe verilen değer ve projeleriyle.
Bugün burada güzel bir faaliyeti birlikte gerçekleştirmek üzere toplandık. Biliyorsunuz Ordu büyük atılımlar yapan bir şehir, büyük şehir olarak bakacak olursak biz burada çekim merkezi olarak yepyeni bir şehir olarak yeni bir anlayışla yeni imkanları sunuyoruz iş adamlarına. Dolayısıyla siz iş adamlarının da tavsiyeye ihtiyacınız yok. Herkesin aklı var, görgüsü var, bilgisi var. Bizden daha iyi düşüneceğini de biliyoruz. Biz sadece imkanları hatırlatmış oluyoruz sizlere. Yönetmek değil, yönlendirmek bizim açımız. Yani bunları size açmamın sebebi şu. Yani dünyanın en büyük fındık üreticisi olan bir ülkenin en fazla fındık üreten iliyiz ve en fazla fındık üreten de şirketlerinin olduğu bir yerdeyiz. Böyle binalara, iş merkezlerine ve projelere ihtiyacı var. Böyle güzel bir şehre, böyle kabiliyetli, sanatsever insanların olduğu bir yerde hem işletmeciliği bakımından, estetiği bakımından güçlü binalar, güçlü akıllı sistemler gerekir. Çalışmaları size biz sadece eski o manifaturacıların kumaşları açması gibi biz size imkanları açıyoruz. Hangi kumaştan 2 metre kesecekseniz veya bir top alacaksanız bu çalışmaları size kuvvetli bir ekibimizle tavsiye ediyoruz. Bu imkanları sizlere sunmak istiyoruz. Tabii sizin görgünüz, bilginiz, tecrübeniz bizlerden daha fazla. Beğenin, beğenin, alın. Bize fikir de verin. Yani ortak akıl dediğimiz şey, biz en iyi düşünüyoruz demiyoruz ama böyle kıymetli bir katılımcı ortamında sizlerin de görüşlerinize, eleştirilerinize, katkılarınıza ihtiyacımız var. Onun için açık meydan, her şey sizin için hazır. Dolayısıyla Allah mahcup etmesin. Çok iyi uzmanlarımız var. Üreten, önce düşünen diyoruz. Çünkü bir düşünmemiz lazım. Ordunun bütün imkanları sizin elinizde. Peşinden üreten ve yarışan, rekabet eden, hayırda yarışan bir ilimiz var.
Bu projede çok yakın bir tarihte Ordulara ve bölgelere hizmet verecek, kırsal kesimden tutun doğu ve batı aksındaki tüm meslek gruplarının, örneğin mobilya sektöründeki ne ihtiyacınız varsa bir katında perdesinden tülüne, avizecisinden mobilya aksesuarına varıncaya kadar sektörü tek bir katta alışverişinizi yapılabileceğiniz, eksikliğini gidebileceğiniz bir çarşı. Gene bir katında otomotiv yan sanayi, otomotiv yedek parça ve otomotiv aksesuarlarının da olabileceği, hemen arkasında tabii sanayinin olması nedeniyle de gene bir ihtisas katı. Gene bölgenin ihtiyacı olan bebek odasının kıyafetinden tutun, gelinliğine, güzellik malzemesine, organizasyon malzemelerine varıncaya kadar tüm ihtiyaçlarını giderebileceğiniz gene bir ihtisas katı. Toplantı odalarına varıncaya kadar dizayn edilmiş ParkMelet projesi. Bu ParkMelet projesine sizlerin sahip çıkacağı inancındayım Sayın Bakanım. Bu lansmanın bir hafta sonra İstanbul'da Büyük Kulüp'te lansmanı olacak. Önce kendi yerimizde bu lansmanı yapalım dedik. Ben şimdiden tekrar Ordu'ya, bölgemize, siz esnaflarımıza, sanayicilerimize, yatırımcılarımıza hayırlı olsun diyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyorum öncelikle güzel sözleriniz için. Ve evet, Ordulu değilim ama artık bir gönlümün yarısından fazlası Orduluydu. Hep söylüyorum, burada bulunduğum süre boyunca benim evimdi burası. Ve her zaman da benim için ikinci evim olarak geçiyordu. Bugün bu durum gerçekleşti ve ben tamamen artık Ordu'da evi olan ve Ordu'da bir yuvası olan oyuncu, sanatçı değil, bir insan, bir vatandaş oldum. Bu yüzden çok mutluyum. Çok güzel insanlarla burada bir araya geldik. Çok güzel bir enerji var. Hepinize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Bir tarafı konut, bir tarafı ofis olacak.